Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'ın yeni görüntülerinden hazırladım. Bu harika videoyu sizlerle paylaşacağım. Sevgili takipçilerimiz, güzeller güzeli Özge Yağız ve Gökberk Demirci ikilisi yine aşk dolu, sevda dolu paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Muhteşem aşk görüntülerini takipçilerine sunan çifte kumrularımızdan gelen bu harika görüntü ve harika videonu sizlerle paylaşacağım. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. En yeni ve muhteşem görüntüler her zaman sizler için Özge ve Gökberk Demirci'den kanalımda olacak.